Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İsme kazımaya devam ediyoruz. Bugün bir adet mega altın, bir adet her yönde, iki adet altın gol, iki adet milyonerler, bir arkadaşımız da bir adet şans yıldızı kazıyacağız. Şans yıldızı istemiş. Toplamda 200, 300, 420 TL'lik kat kazıyacağız. Milyonerlerden başlayalım. Bahattin Dülger arkadaşımıza kazıyoruz. 1, 44, 29, 38, 16, 20, 10, 39, 29. 29'umuz var. 50 TL. 17, 34, 14, 5, 15, 39. 38'imiz var. 39 iki tane mi çıktı? 30'muş ha, pardon. Yanlış gördük. 28, 8, 4, 32, 45. 29'dan 50 TL kendine mart etti bu kartımız. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Tayfun Gören. Altın gol kazıyoruz. Altın gol istemiş bizden arkadaşımız. 5'e 7. 4'e 5. 3'e 6. 2'ye 5. 5'e 6. 4'e 7. Son 6'ya 8. Bu kartımızdan komple gol yedik. Tayfun Gören arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Sait arkadaşımıza kazıyoruz. Antalya'dan. Bol şanslar. 2'ye 8, 6'ya 8, 4'e 5, 5'e 7, 3'e 5, 2'ye 7, 4'e 6. Bu kartımızdan da gol yedik. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Mega altın kazıyoruz. Elif Akgül.
Daha önceden not almıştım. Elif Akgül arkadaşımıza 13, 15, 16, 27, 23, 14, 6, 19, 30, 1, 10, 3, 12, 8, 20, 24, 4, 25, 22, 5. Bir tane daha mı çıkmıştı? Yok. 5 de yok. 7. Son sıramız. 3, 2, 17, 28, son rakam 18. Evet, rakamlardan herhangi bir ikramiyemiz yok. Bonuslar yüzük, kolye, saat ve ev. Bu kartımız da boş. Bir diğer kartımız her yönden Gülden arkadaşımıza kazıyoruz. Nar, tren, uçak, pusula, uçak, nar, yıldız, uçak, yıldız. Uçakla yıldız yer değiştirseydin ya. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Seray Suzan arkadaşımıza kazıyoruz. Milyonerler 28, 18, 13, 37, 7, 11, 41, 2, 33, 9, 14, 19, 16, 16, 36, 48, 40, 13. Evet, 13'ümüz var. 50 TL. 5, 3, 45. Buradan da 13'ten 50 TL çıktı. Amorti. Son olarak şans yıldızını kazıyoruz arkadaşlar. Gıyasettin Otlubel arkadaşımız şans yıldızı istemiş. İlk iki sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. 3 tane uğur böceği son sıramızda 20 TL çıktı. Bu kartımız da kendini amort etti. Şimdi hesaplamaya gelelim. 100, 200, 300, 400, 420 TL kazıdık. 50 TL buradan amortimiz var. 29'dan. 13'ten buradan amortimiz var. 13'ten 100, 20 de buradan var. 120. 330 lira zararımız var arkadaşlar. 450, 400, pardon 420 TL'lik kazıdık. 120 TL çıktı. 300 lira zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İsme kazıyoruz. Çıkar çıkmaz. Çıktığı takdirde büyük ikramiyeyi belli bir kısmını arkadaşlarla paylaşacağız. Hayırlısı. Nasip kısmet diyelim. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.